Vallahi geceleyin saat dört sıralarında evin önü su taştı. Dükkanlara girdi. Yani evin alt kısmına. Ondan sonra içeride pamuk motoru vardı, kesim motoru. Ondan sonra yani odun, ot biçme makinesi, A T V, ondan sonra tırtır.
Çok eşya, çok. Çok kesim makineleri falan çocuk.
Yani halısıydı, buzdolabı, çamaşır makinesi, yani fırın, aygaz, halı, yataklar bütün gitti böyle. Biz üstündeydik o.
Üst kattaydınız.
Evet.
Hı hı. Peki korktunuz mu abicim? Yani hani
Ya korkulmaz mı? Zaten evin önünü su ta camların üst seviyesine aldı. Kapıları kırdı. Evin önündeki şeyi kırdı. Burada araba garajı vardı, onu yıktı. Sereyi yıktı.
yani canımız da gider diye
E, tabii korktuk artık. Yukarı kaçacaktık. Yukarı ka- kaçacaktık. Dedik e, kuvvetli su. Hani binaları alıp götürüyor. Köprü tıkandı burada. Köprü tıkanınca bizim Bursa döndü su.
bu yaşınıza kadar da böyle bir şey görmemişsiniz.
Yok, görmedim. yetmiş beş yaşındayım. Ta hiç
Yukarısı, yukarısı sel, buruşa sel.
yani yukarıdan da geldi su. Evin üst tarafından.
Biz de aynısını yaşadık işte. Böyle korku.
Zaten benim
Ben zaten kaçsam kaçamayan, gitsem gidemeyen. İstanbul'dan çocuklar diyorlar illa kaçın. Altında oyası biri yıkılsa biz de gittik kaçamıyoruz. Ne yapalım? Allah yine koruyor dedik işte. Öyle sabah artık ikimiz evde. Çoluk çocuk İstanbul'daydı. Bütün eşyaların çoğunu buraya götürdülerdi. Onlar da hep mahvoldular gitti. Ha bizi artık mal gitsin de diyoruz. Can gitmesin işte. Öyle o durumdayız.
Ona dua et.
Ona dua ettik Allah'a şükür.